Eli de amma dağılmış ya. Ula karı. Ula bu kadar cilveleşmek yeter. Haydi o güzel yüzünü bir aç da bu cül cemalini bir görelim.
Açmam, açamam.
Ula niçin açamazsın yüzünü?
Yüz yorumlu isterim.
Yüz görümlülüğü mü?
He.
Ya o da nedir? Bana bir şey de demediler. Gerçi anam buraya bir şey de vermiş idi bana. Bunlar mıdır acaba ya? Karı uzat bakayım kolunu.
Aha.
Ula o ne? Ula faraş midir, kol müdür? Ula. Allah Allah. Ya bilezikle de olmayı. Ula anam mı o şeyi yanlış aldı yoksa ben mi yanlış karıyla evlendim? Al ula al al. Al. Hadi karı aç bakalım. Ha, güzel yüzünü de bir görelim.
Açmam, açamam.
La bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Kulak yorumlu isterim.
La kulak görünümlülüğü da nedir?
Bilmeyim misin? Adettendir.
Neyse getir bakayım, getir kolunu. Uzat bakayım.
Aha.
Bu da aynı ya, hep eli gibi, bu da faraş gibi. Al karı al. Allah Allah, ula bu bilezikler de olmadı. Ula bu işte bir yanlışlık var ama. Hadi bakalım karı. Şimdi aç bakalım yüzünü de görelim hadi.
Açmam, açamam.
Bak bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Burun yorumlu isterim.
Allah Allah ya, ya bu burun görümlülüğü da nedir ya? Bu görümlülükle bitmeyin ya karı. Hadi uzat bakayım, uzat kolunu. Uzat.
He.
Uzat. Al bakayım, al hadi burun görümlülüğü al. Hadi bakalım şimdi aç da, aç da şu güzel yüzünü bir görelim.
Açmam, açamam.
La bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Kaş yorumlu isterim.
Getir getir, uzat bakayım, uzat.
Aha.
Uzat kolunu. Al bakayım ha, al al al, bu da kaş görünümlülüğü. Hadi aç bakalım, aç aç yüzünü. Aç da.
Açmam, açamam.
Ya bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Kafa yorumlu isterim.
Gel bakayım karı gel. Ulan bu da olmuyor ya. Ulan bu ne biçim kafa ya, ne biçim ense ya. Al al bunu da al. Hadi bakayım aç şimdi, aç aç yüzünü de bir görelim yüzünü hadi.
Açmam, açamam.
Ya niçin açamıyorsun yüzünü şimdi?
Boy yorumlu isterim.
Ulan başlarım şimdi senin boy görünümlüğüne de, yüz görünümlülüğüne de, burun görünümlülüğüne de. Aç ulan yüzünü, aç çabuk aç. Aç.
Yaktılar beni. Yaktılar beni. Yaktılar.
Niyazi! La Niyazi!
Ulan ne var?
La gelsene yanıma Niyazi gel.
Ulan bırak git, bırak git.
La gel yanıma.
Ulan git ya.
La kocam değil misin? Gel yanıma.
Oo, anacığım yaktın beni. Oo, ulan git bu tarafa ya.
Niyazi!
Ne oldu?
Şimdi ben senin karın mıyım?
Olmaz olsaydı ya.
Uy, <laughs> adama baksana.
Oo, ne oldu?
Niyazi! Şimdi ben sana evlendim ya.
Evlenmez olsaydın.
Şimdi mahrem namahrem olayı var ya.
Ne var, ne oldu?
Şimdi sen benim kızarsın. Ben bu yüzümü kime göstereyim, kime göstermeyeyim. Bir de bana.
Ulan karı.
He.
Ha bu bet suratını bana göstermeden kime gösterirsen göster, ben gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.